Herkese merhaba. Evet, ben size Çin'den sesleniyorum. Bize Terra Cotta askerleri deniyor. Bugün bildiğiniz Çin'i kuran Shi Huangdi'nin anıt mezarının içinde bizi buldular. Yaklaşık 70 bin tane varız. Her birimizin özellikleri farklı. İçimizde süvariler var, savaş arabası sürenler var, piyadeler var, komutanlar var. Bizi yapmak için yaklaşık 700 bin kişinin çalıştırıldığı söyleniyor ki vallahi inanılmaz bir rakam. Niye yapıldığımızla ilgili herkesin kafası çok karışık. Bize de doğru düzgün bir şey söylemedikleri için açıkçası ne desem ben de bilmiyorum. Tek bildiğim bir şey var. Bizim Shi Huangdi biraz takıntılıydı hatta, yani ölmemek için civa içiyordu simyacısının verdiği. Hatta biz aramızda espri de yapıyoruz. Baktı ki pek fazla faydası olmuyor. Dozların bir anlamda fondip yapmış ve ölmüş diye. Aslında çok değişik işler de yaptı. Örneğin bölgesel devletleri tek bir çatı altında birleştirdi. Onların surlarını, duvarlarını birleştirip Çin Seddi'ni yaptırdı. Her yerde geçerli ölçü tartı birimleri getirtti. Ortaya bütünlüklü bir imparatorluk dünyası çıkardı. Hani sanatsal boyutta olan işlere önem vermesi de çok yadırganmaması gereken bir durum. <laughs> Ama burada da şunu söyleyerek bitireyim. Nasıl yapıldığımıza dair ciddi bir yazılı kaynak olmadığı için türlü söylentiler dolaştı. Bunlardan en can sıkıcı olanı da efendim bizi Çin'de, doğuda yaşamış insanlar yapmış olamazmış bu kadar sofistike bir sanatı. Ta işte İskender döneminden sonra buraya gelmekte olan antik Yunan etkisi ve işte sanatçılar yapmışmış. Efendim 18. yüzyılda çıkmış oryantalist zırvalarınızla tarihi okumaktan lütfen vazgeçin. Heykel sanat ne orada yaratıldı ne bizde yaratıldı. İnsanlığın ortak miraslarıdır bunlar. Lütfen böyle değerlendirin.